Hello my dear students. Merhaba sevgili öğrencilerim. 6. Sınıf 6. ünite konusu olan Occupations yani mesleklerle karşınızdayım. Çok ayrıntılı bir sunum hazırladım sizin için. Bugünlerde en çok ihtiyacınız olan şey olan ders anlatımına buradan da ulaşabilirsiniz. Biliyorum EBA'da izliyorsunuz ama bu da ekstra kaynak olsun sizin için. Önce içindekileri hazırladım sizin için. Çünkü bu ünitede birden fazla zorlayıcı konular var ama bunları el birliğiyle aşabiliriz diye düşünüyorum. Ayrıca bunların farklı farklı sunumlarında açıklamalar kısmına atacağım. Farklı farklı dinleyebilirsiniz. Önce jobs yani meslekleri öğreneceğiz ve neler yaparlar. Sonra was were yani be olmak fiilinin geçmiş halini öğreneceğiz. Günleri, ayları eminim biliyorsunuz ama tekrar edeceğiz. Sonra reading the dates, tarihleri hep beraber okuyacağız. Ve tarihleri okurken de tabii ki ordinal numbers'ı sıralama rakamlarını tekrar edeceğiz. Let's learn jobs. Okay, doctor, fireman, tailor, teacher. Doctor, he cures the people. İnsanları tedavi eder. Examine de kullanabiliriz. He examines the people. Yani insanları muayene eder. Nurse, she helps the doctor. Doktorlara yardım eder. Driver drives cars and trucks. Tailor, he sews fabric. Fabric kumaş, sew dikmek. Fireman, he puts on fire. Ateşleri, yangınları söndürür. Engineer, he designs building. Binaları dizayn eder, mühendis. Worker, işçi. He builds houses. Cook, aşçı. He cooks. Aynı fiili kullanabiliyorum. Artist, she draws pictures or she paints picture. Ressam demek artist. Bize farklı şeyler çağrıştırsa da resim çizer. Waiter, he takes order. Siparişleri alır. Waitress, she takes orders. O da siparişleri alır. Kadına waitress, erkeğe waiter diyoruz. Architect, he does building projects. Mimardır. Binaların projelerini yapar, çizimlerini yapar. Vet, he examines animals. Vet, veteriner, hayvanları tedavi eder, muayene eder. Police, he arrests the thieves. Hırsızları yakalar. Bu arada protect'i de kullanabiliriz. He protects us, bizi korur. Pilot, he flies the plane. Uçakları uçurur. Lawyer, bu arada uçurmakta fly kullanıyoruz.
Lawyer, she defends the people. Avukat insanları savunur. Singer, he sings songs. Şarkı söyler. Dancer, he dances. Dansçı dans eder.
Farmer, farmer.
He grows vegetable and fruits. Football player, he plays football. Teacher, she teaches new things. Yeni şeyler öğretir. Student, he learns new things. Öğrenciler ise yeni şeyler öğrenir. Now we are going to learn was were. Şimdi was were öğreneceğiz. Was were, to be fiilinin geçmiş hali. Olmak fiili. Geçmiş zamanı şu an geçiş yapıyoruz. Geçmiş zamanın ilk konusu. I, he, she, it was alacak. We, you, they were alacak. Örneklere bakalım. I was olumlu. I wasn't olumsuz. Was I soru. Yes I was, no I wasn't kısa cevap. He, she, it de yine was olurken you, we, they de were oluyor. Were'ün olumsuzu weren't, soruda da were we olacak. Tüm yardımcı fiiller sorularda başa gelir. Örneklere bakalım. I was tired last night. Bunları işlememiz lazım ama genelde past tense'te işliyoruz ama yine de burada geçmişken söyleyeyim. Last geçen demek. Yesterday dün demek. Ago önce demek. I was tired last night. Dün gece yorgundum. Olmak fiili olduğu için sıfatlarla kullanıyoruz. I was born in Australia. Was born kalıbını birazdan anlatacağım. Doğmaktır. Ben Avustralya'da doğdum. We were at home yesterday. Dün evdeydik. You were in bed last night. Geçen gece yataktaydın. They were late 5 days ago. 5 gün önce geç kalmışlardı. He was ill last week. Geçen hafta hastalardı. Evet, yine aynı örnekler var. I was born. I was sick. I was fat when I was young. I was home last night. I was fat when I was young kalıbı ben gençken şişmandım demek. Bir de burada bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Biz normalde at home diye kullanırken artık günlük konuşmada I was home kullanabiliyorlar. Direkt evdeyim anlamında. When were you born? Ne zaman doğdun demek. Were born bu ünitenin en önemli konularından biri. Doğmak anlamında. Ne zaman doğduğunu soruyor. When were you born? I was born in 1995. Yılları ikiye ayırarak okuyoruz. Birazdan tekrar bahsedeceğim. Ya da I was born in July 1995 ya da I was born on July 18th, 1995 şeklinde cevaplayabiliriz. Where were you born ise nerede doğdun? Burada da yer, yıl, şehir söyleyeceğiz. I was born in Turkey, I was born in Mersin, I was born in Istanbul gibi. Önce hızlıca günleri tekrar edelim.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Şimdi months yani ayları tekrar edelim. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Şimdi ordinal numbers'ı tekrar edelim. Burada günleri, ayları hızlıca geçmiş. Bunu geçtim. Normal 1, 2, 3 değil de birinci, ikinci, üçüncü gibi sıra rakamlarım. 1 first, ikinci second, üçüncü third. Buraya kadar üçü farklı. Bu üçünü öğreniyoruz. Ondan sonra hepsine TH takıları geliyor. Fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, ten gibi. Unutmayacağız. Son harfler rakamın başına geliyor. Bizde nokta var ya. Onlar da başına geliyor. 1 ST deyince first anlamına geliyor. 2 ND deyince second anlamına geliyor. 3 RD deyince third anlamına geliyor. Sonra geri kalan hepsi T. TH. 9'da E düşüyor. Dikkat. 11, 12, 12'de F'ye dönüşüyor. 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20, 20'de Y, İ, T'e dönüşüyor. Ve 21 derken 21st, 22 derken 22nd, 23 derken 23rd şeklinde devam ediyoruz. 30'de de Y düşüyor, Y geldiğinde. Peki nasıl okuyacağız tarihleri? Önce nasıl yazıyoruz? 3rd April diye yazıyoruz ama okurken başına the getiriyoruz. The 3rd of April. Aslında Nisan'ın 3. günü diyoruz. Aklımızda böyle olsun. The ve of'u unutmuyoruz. The 3rd of April. Bakalım. 15 Mart, the 15th of March, the 8th of July, the 22nd of November, the 30th of October. What date is it today? Bugün tarihi ne demek? The 11th of March örnekte.
Peki yılları nasıl okuyoruz? Yılları ikiye bölüyoruz. En klasik okuyuşumuz bu. Yılları ikiye bölüyoruz. 1998'i 19 ve 98 diye okuyoruz. 1998. Ama 1900 oldu mu? 1900 diye okuyoruz. 1901 oldu mu? Bunlar istisna. 1901 diye okuyoruz. 2000'li yılları 2000 ya da 2009'u 2009 ya da 2009 diye okuyoruz. Ama şöyle bir çelişki var. 2000 ile 2010 arasını böyle okuduktan sonra bir akım tekrar 2011 diye devam ederken bir akım da ikiye böldü. Yani tekrar 2010 diye okunuşu var kesin olmamakla beraber. Ama 1998'leri bu şekilde ikiye bölerek okuyoruz. Değil mi? 1998 nasıl okuruz? 1998. Peki bu tarihi nasıl okuruz? The 14th of March 1998 şeklinde okuruz. Peki 21 Eylül'ü nasıl okuruz? The 21st of September 2001 ya da 2001 diye okuyoruz. Değişik örnekler koydum. The 17th of October 1999 ya da the 21st of January 2006 ya da 2006 şeklinde. Thank you beni dinlediğiniz için. Size çok ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım işe yaramıştır. Anlamadığınız yer olursa lütfen yorumlara yazın. Tüm hepsine dönüyorum. Teşekkürler.